Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda ana başlık olarak faizler düşse de konut fiyatları artmayabilir. Neden? Evet, bu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. Bunu aktarmaya çalışacağız. Şimdi bildiğimiz gibi ev fiyatları gerçekten hayatımızda çok önemli. Yani aynı zamanda evlerin kiraları da hayatımızı çok yakından ilgilendiriyor. Özellikle bildiğiniz gibi 2021-22 dönemleri ev fiyatlarında önemli yükselişler oldu ve bu gerçekten tabii gerek bu kredilerin çok düşük olması ve bu dönemde bu çok ulaşılabilir fiyatlarda olması konutların bu talebi gerçekten körükledi. Fakat hani baktığımız son 2 sene içinde gerek 2023 gerekse 2004 yılları olsun konut talebinde biz biraz daha düşüşlerin olduğunu görüyoruz. Yani bundaki en önemli sebep tabii ki konuta ulaşımın, yani konut finansmanının oldukça zorlaşması. Yani artık biraz daha alınabilir seviyeden, alınabilir fiyat seviyesinden uzak olması. Şimdi burada esasında çelişki yaratan veya soru işareti yaratan konular var. Hani biz şunu bekliyoruz aslında piyasada. Hani çoğu bu konuda yorum yapan ekonomistler de, piyasa yorumcuları da yani diyorlar ki ya işte müteahhit tarafında işte konut maliyetleri artıyor. Konut maliyetleri artıyorsa da işte fiyatlar da bir şekilde yükselmeli. Şimdi baktığınız zaman bu mantıklıymış gibi gözüküyor ama şimdi bir de aslında unutulan bir şey var. Yani konut fiyatları esasında yükseliş trendine baktığımızda böyle belirli periyotlarda yatay gidip sonra sıçramalar şeklinde. Yani mesela 1-2 sene çok azaltıp 3. sene bir sıçrama. Sonra gene arada bir boşluk oluşuyor. Belki 2 sene 3 sene gidiyor ve 4. senede bir hızlı sıçramalar yapan bir aslında yatırım aracı diyebiliriz. Aslında kimisi için de bu bir yatırım aracı değil, ihtiyaç. Çünkü sizin hiçbir eviniz yoksa bir konut aldığınızda aslında bu bir ihtiyaç. Ama kendi konutunuz var. Kiraya vermek amaçlı bir konut daha alıyorsanız belki bunu yatırım olarak nitelendirebiliriz. Yani burada esasında kime göre yatırım ya da ihtiyaç olduğu değişebiliyor. Tamamen bu dediğim gibi birinci konutunuzsa evet ihtiyaç. Eğer kiralama amaçlı alıyorsanız da bir konut, bu bir yatırım olarak nitelendirilebilir. Şimdi önümüzdeki dönemde esasında sorulardan biri de biliyorsunuz bir barınma krizi. Yani gerçekten bu neden oluştu? Esasında işte son 2 senedir devam eden işte %25 kira sınırlamaları. Bu hem konut yatırımcısında kiraya vermek amaçlı konut yatırımını erteledi. Hem de ev sahiplerinde de bir takım bir bezginlik yarattı. Çünkü gerçekten kiradan elde ettikleri gelir Ne oldu? Çok enflasyon altında kaldı. Bundan dolayı da şimdi işte bu biliyorsunuz bu sınırlama kalktığı için ve ev talebi de halihazırda konut talebi de devam ettiği için şimdi biz içinde yaşadığımız aylarda, yani Eylül ayında ve önümüzdeki aylarda da bir kiralarda bir tırmanış, yükseliş bekliyoruz ve burada hani maalesef bu aslında kiralama talebi olanlar için biraz can acıtıcı olacak gibi gözüküyor. Yani burada bir sıkıntı gözüküyor. Yaşanmasını bekliyoruz burada zaten. Şimdi asıl konu başlığımızın cevabına gelince şimdi dediğim gibi maliyetler artıyor hani yeni konutlar açısından. Nasıl da yani fiyatlar artmayacak? Neden artmayabilir? Şimdi burada artmayabilir derken aslında kastettiğimiz şu. Bir reel artışlar var, bir de nominal artışlar var. Tabii ki ev fiyatlarının biz nominal olarak hani artması tabii ki olacaktır ama artışların biraz daha realde faizlerin enflasyon altında şekilde olmasını bekliyoruz. Yani bunun aslında reel bir artış şeklinde olmayacağını düşünüyoruz. Bu tabii ki bizim kendi fikrimiz. Dolayısıyla burada esasında hani iktisadın temel bir kuramı var. Sonuçta arz ve talep esasında fiyatı belirliyor. Yani şimdi yeni yapılan bir konutta siz diyelim ki müteahhitsiniz ve konuttaki maliyetinizden tabii daha yukarıya satmak isteyeceksiniz ama gelen talep çok düşükse belki bunu maliyetine veya maliyetine altına da satmak durumu oluşabiliyor. Yani aslında bu sadece konut için değil, farklı mal, ürün ve hizmetler için de geçerli olabiliyor. Şimdi tabii buradaki şey bu hangi koşullar altında olabilir? Eğer herhangi bir durgunluk dönemi oluşursa ve durgunluk bir müddet devam ederse, yani bu 6 ay, bir sene sürebilir, 2 sene sürebilir, bunu bilmiyoruz. Bu tamamen global ortama bağlı. Burada global ortama etki eden, piyasa bir konumlandıran kurumların, oyuncuların tamamen aksiyon planına bağlı. İşte eğer bu durgunluk dönemi uzun süreli olursa, işte bu bahsettiğimiz yani Merkez Bankası'ndan işte faiz oranları düşse bile konut fiyatlarının artmayabileceği veya artıyorsa bile çok enflasyonun altında kalacak şekilde bir artış olabileceği durumunu destekleyecektir. Çünkü bu durumda bazı durumlarda yani durgunluk işte dediğim gibi uzun sürerse konut da biraz daha elinde para olan, daha avantajlı alıcı olan avantajlı konuma geçip daha iskontolu fiyatlardan alma durumu oluşabilir. Dediğim gibi bu tamamen bir varsayım. Zaten şimdi önümüzdeki güncele gelirsek önümüzdeki aylarda belki Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi bekleniyor ama bu faiz indirimlerinin, yani politika faizini diyelim ki 250 baz puan şeklinde inmeye başladı. İşte diyelim ki Ekim'de yaptı, sonra Kasım'da yaptı. %45'e indi %50'den. Yani bu şunu düşürülmesin. Yani o tamam bu indirim yapıldı, konut fiyatları patlayacak gidecek. Yani bu o kadar mümkün değil. Ancak ve ancak hani baktığımızda aylık kredi oranları %2 ve altına düşmeye başladığı zaman bu konut faizini, yani konut talebini daha olumlu etkileyebilecektir. Ama onun üstü, bu oranların üstünde kaldığı süreçte bizim beklentimiz, şahsi fikrimiz konut talebinde öyle bir artışın olmasını beklemek şu anda biraz hayali gibi gözüküyor. Yani şu ekonomik koşullarda ve gelmesi beklenen işte bu durağan piyasanın ekonomik durgunluğunda olmasıyla beraber. Şimdi tabii bu olayları biraz yaşayıp göreceğiz. Hangi hızda gerçekleşecek, ne kadar sürecek? Bunu kestirmek çok zor. Dediğim gibi bu tamamen global gelişmelere de bağlı. Umarım tabii ki herkesin canını yakmayacak şekilde gerçekleşir. Ama bildiğiniz gibi işte bu koşullarda, ekonomik gelişmelerde bazısı için avantaj, bazı kesimler için dezavantajlar her zaman oluşabiliyor. Dediğim gibi bunu yaşayıp göreceğiz. Burada anlattığımız hiçbir şey tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Umarım herkes için her şey güzel olur. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce lütfen bizi takip edin ve beğenirseniz kanalımıza katkı yapmış olacaksınız. Şimdilik hoşça kalın.